Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü kıymetli kardeşler. Şu anda izlemiş ve görmüş olduğunuz yer Suriye Şam'da bulunan Emevi Camii. Yani Yahya Aleyhisselam'ın huzurundayız ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de buyurduğu, kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki Meryem oğlu İsa yeryüzüne inecektir dediği, işte beyaz minareye inecek dediği yerdeyiz değerli kardeşler. Öncelikle Hazreti Yahya Aleyhisselam'ı ziyaret edeceğiz. O sahneyi, orayı izleyin. Ondan sonra da Emevi Camii'nin avlusunda Beyaz Minare'ye karşı yine konuştuk. O videoyu da izleyin. Yani açıkçası videoyu sonuna kadar izleyin değerli kardeşler. Bakın ne muhabbet deryayı konacak inşallah. Allah Celle Celaluhu Hazreti Zekeriya'ya selam olsun, selam eylesin. Allah Yahya Aleyhisselam'a selam eylesin. Hepinizin de selamlarını ilettik. Hepiniz için orada dualar ettik kıymetli kardeşler. Ne muazzam, ne büyük bir yapı. Elhamdülillah ya Rabbi, ya Rabbil Alemin. İşte muhabbetin oluştuğu bir nokta. Buyurun o videomuzu izleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü kıymetli kardeşler. Şu anda Şam'dayız. Emevi Camii'ndeyiz ve Hazreti Yahya Aleyhisselam'ın makamında ve huzurundayız. Kıymetli kardeşler, İnşallah duamızı yaptık, ziyaretimizi yaptık. Sizlerin de selamını ilettik elhamdülillah. Değerli kardeşler, Subhanallah ya. Hazreti Zekeriya Aleyhisselam'ın oğlu Hazreti Yahya Aleyhisselam. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü kıymetli kardeşler. Elhamdülillah, şükür kavuşturana denir ya, aynen öyle. Şu anda Şam'dayız. Şam'ın muhabbet deryasındayız kardeşler. Ve Emevi Camii'ndeyiz. Ve hemen görmüş olduğunuz beyaz minarenin altındayız kıymetli kardeşler. Tabii Emevi Camii deyince aklımıza Hazreti İsa Aleyhisselam geliyor, Yahya Aleyhisselam geliyor. Çünkü bir hadisi şerif var ki kıymetli kardeşler, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın yeryüzüne ineceği ve kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki Meryem oğlu İsa yeryüzüne inecek hadisi var biliyorsunuz. Onun üzerine de bizim dinimizde de inşallah hani buraya ineceği söyleniyor kıymetli kardeşler, Beyaz Minare. Allah Celle Celaluhu inşallah o günleri görmeyi nasibi müyesser eylesin. Mevla Teala bizleri hak ve hakikatiyle Allah'a kul, Resulullah'a, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a layık ümmet olmayı nasip eylesin. Malum Gazze'nin durumu ortada, Orta Doğu'nun durumu ortada, müminlerin durumu ortada, bizlerin durumu ortada. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, evet öyle bir zaman gelecek ki aç kurtların saldırdığı gibi size saldıracaklar. Ve o gün ya Resulallah az mı olacağız sayıca? Hayır, bilakis çok olacaksınız. Ve çerçöpün önüne katıp sürüklediği gibi sürükleneceksiniz. Ve o gün kalplerinize vehin yerleşecek buyuruyor. Yani dünya sevgisi, ölüm korkusu. İşte bugün 2,5 milyar Müslüman, 57 İslam devleti, bir İsrail, bir Yahudi ile maalesef başa çıkamıyor. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bahsettiği hadis-i şerif bu zamanda ve ahir zamanda gerçekleşiyor. Allah ümmeti Muhammed'e uyanmak nasip eylesin. Mevla Teala inşallah merkezi, kilit noktayı Şam eylesin ve Şam ehlinden nice yiğitlerin çıkmasını nasip eylesin. Tabii ki Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın yeryüzüne geleceğini biliyoruz. Elhamdülillah onun çıkacağını biliyoruz. Hz. İsa Aleyhisselam'la buluşacağını biliyoruz. Kudüs'te namaz kıldıracağını biliyoruz. O günlere erişiyoruz, erişeceğiz inşallah. O günleri göreceğiz inşallah kıymetli kardeşler. Çok dua edelim. Ama her şeyden önce şunu söylemek gerekiyor ki Allah'a kul olalım, Rabbimize itaat edelim, namazlarımızı dosdoğru kılalım. Çünkü Allah Celle Celaluhu bizden kendisine kulluk etmemizi istiyor. Ve ayeti kerimede de Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki ben cinleri ve insanları yalnızca bana ibadet etsin diye yarattım. Ve Allah Celle Celaluhu yine buyuruyor ki ya Muhammed, duanız olmasa size ne diye değer vereyim? O yüzden dua çok önemli. Allah'a yalvaralım. Ümmeti Muhammed'e dua edelim. Gazze'ye dua edelim. Kırım'a dua edelim. Uygur Türklerine dua edelim. Halep'e dua edelim. Suriye'ye, Şam'a dua edelim. Gerçekten buraları gelip görseniz kıymetli kardeşler, hem maneviyat dolu ama bir o kadar da hüzün dolu. Allah Celle Celaluhu muhakkak ki nurunu tamamlayacak. Şüphe yok ki Allah Celle Celaluhu yeryüzüne Meryem oğlu İsa'yı indirecek. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'la buluşacak ve Hazreti İsa Aleyhisselam yeryüzüne geldiği zaman hacı kıracak, domuzu öldürecek, cizyeyi kaldıracak ve Deccal'i ortadan ikiye parçalayacak. Ve işte o gün İslam'ın şahlanışı ve işte o gün her şey eşit, birbirine denk ve gökler şak olunmuş müjdeyi belirleyecek. Doğdu batmayan güneş buyuran Necip Fazıl'ın sözü söylediği gibi kıymetli kardeşler.
Allah'ın izniyle işte buralar tekbir sesleriyle inleyecek ve buralarda tekbirler, naralar ve semavat öyle bir muhabbete konacak ki tekbir Allahu Ekber nidaları işte Şam'ın muhabbetinden nice Anadolu'ya, nice Avrupa'ya, nice Batı'ya her yere açılacak ve bütün Avrupa, kafirler, Siyonistler, Ortodokslar, İngilizler kim varsa herkes İslam'a girecek. İnşallah o günleri göreceğiz. Çok dua edelim ama bunun için de mücadele edelim. Allah bizi imtihan ediyor. Çünkü Allah Selahaddin Eyyubi'leri hazırlıyor elhamdülillah. Allah Selahaddin Eyyubi gibi Elif neslini hazırlıyor elhamdülillah. Nesillerimize sahip çıkalım. Çoluğumuza, çocuğumuza, evlatlarımıza sahip çıkalım. Ve en önemlisi kültürümüze, dinimize, her bir gönül muhabbetimize sahip çıkalım. Kıymetli kardeşler, şunu da unutmayalım. Allah Celle Celaluhu bize ibadet edin buyuruyor. Bolca dua edelim, bolca ibadet edelim, Rabbimizi zikredelim. Allah birçok ayeti kerimede de hep beni zikredin buyuruyor. Siz beni zikredin ki ben de sizi zikredeyim. Siz beni anın ki ben de sizi anayım. Ve bunun için de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ı çokça zikrediniz buyuruyor. Yani kıymetli kardeşler, zikir, zikir, zikir muhabbettir. Gönül muhabbete bir demdir. Alâ-i muhabbette bir muhabbetin deryası işte beyaz minaredir. Ve Hz. İsa Aleyhisselam'ın geleceği makama ve muhabbetin deryası işte budur. İnşallahurrahman Mevla o günleri görmeyi nasip eylesin. Sizleri Şam'dan, Emevi Camii'nden ve Yahya Aleyhisselam'ın huzurundan sevgi, hürmet, saygıyla selamlıyorum. Ve hepinizi en güzele, alemlerin Rabbi, Yüce Rahmeti Rahman'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.